Köprüye çıkıyoruz ama kenarlara çıkmak yok. Jandarma yasakladı.
Gelme, gelme, gelme. Evet, çıkıyoruz abi.
Duydunuz mu beni? Ben koşarak geliyorum.
Bitlis valimize burada selam söylüyoruz. Bitlis valimiz bize Bitlis Nemrut'ta, yeryüzü cenneti olarak adlandırdığımız Bitlis Nemrut'ta bayrağımızı teslim etti. Biz de şu anda Adıyaman Nemrut'ta bayrağımızı getirmiş olduk. Yeryüzü cenneti Bitlis Nemrut'tan tarihi Adıyaman Nemrut'a pedallıyoruz. İkinci bisiklet festivalimizde şu anda finaldeyiz. Bitirdik. Arkamızda hemen Adıyaman Nemrut Dağı'nın tarihi yapıları görünüyor. E, amacımız yeryüzü cenneti olarak adlandırılan, e, doğal güzelliğiyle ön plana çıkan dünyanın ikinci en büyük kraterine sahip olan Bitlis Nemrut kalderasıyla Adıyaman tarihi Nemrut arasında bir yol oluşturma, bir kültür yolu oluşturma. Özellikle bisiklet sporunu yapan, e, bunu seven camiaya böyle bir parkur kazandırma. Yol güzergahında tarih olsun, doğa olsun, e, kültürel zenginliklerimiz olsun. Bunlar gerçekten görülmeye değer. Ee, özellikle biz ilk günümüzde Ahlat, e, Tatvan ve Adilcevaz'daki tarihi yerleri, Selçuklu Mezarlığı'nı, yine Urartulardan kalma, kalma kaleleri, Van Gölü'nü, Krater Gölü'nü, bunları gördük. Bitlis'in tarihi yerlerini gezdik hep birlikte. E, ardından yine sırasıyla Batman'a geldik. Batman'dan sonra özellikle e, tarihi olarak ön plana çıkan Malabadi Köprüsü'ne ziyarette bulunduk. Diyarbakır'daki On Gözlü Köprü, yine Diyarbakır'da Ulu Cami, e, yine dört gözlü, e, dört ayaklı minaresiyle meşhur olan e, Diyarbakır'ın cami, camisini. E, Surları, Hevsel bahçelerini, e, ardından Nisibi Köprüsü ve Fırat Nehri'ne şahitlik ettikten sonra bugün işte Nemrut'a vardık. Çok güzel bir parkur. Tarihi, gerçekten tarihi özellikleri, tarihi zenginliği e, görülmeye değer. Bisiklet sporunu yapan herkese biz tavsiye ediyoruz. Buraya gelmelerini istiyoruz. Bu sene ikincisini gerçekleştirdik. yetmiş kişilik bir sporcu kafilemiz hem ülkemizin kırk farklı şehrinden hem de farklı ülkelerden şu anda sporcular aramızda. Amacımız bunu geleneksel hale getirme, her sene daha fazla sporcunun buraya gelmesini sağla, sağlama ve iki Nemrut arasında bir kültür yolu oluşturma.
Arkadaşlar, siz Nemrut'u çok sevdiniz ha.
İkinci festivalimizde bize kıymetli destekler sunan özellikle Bitlis Valiliğimiz himayesinde gerçekleşti. Tatvan, Adilcevaz, Ahlat Kaymakamlıklarımız, e, Adilcevaz Belediye'miz, Bitlis Belediye'miz, Ticaret Odamız ve farklı sivil toplum kuruluşlarının kıymetli destekleriyle biz bu projeyi gerçekleştirdik. Hepsine çok teşekkür ediyoruz. İstanbul'dan Adıyaman Nemrut'a pedallıyoruz. İkinci bisiklet festivalimizde neredeyiz? Adıyaman'dayız. Adıyaman'dayız. Neresindeyiz? Nemrut'tayız. Tarihi Nemrut'tayız. Peki ne yapıyoruz? Pedaladık. Nereden? Bitlis Nemrut'tan, Nemrut'tan pedalladık. Evet, bu son el sallayış bitiyor.